Merhaba arkadaşlar, ben Belemir.
Merhaba arkadaşlar, ben Rümeysa. Bugün sizlerle kitaplarımızı tanıtacağız. Böyle on bir tane kitabımız var. Daha rafta bir sürü kitabımız var.
Ama biz onları e, size göstermek istemedik. Göstermek istemedik derken e, videoda çok böyle anlattığımızda e, yirmi üç yirmi dört dakika falan oluyor. O zaman da videoyu kısaltın falan filan diyor. O yüzden biz de koymak istemedik. Hemen başlayalım.
Evet arkadaşlar, Oscar ve Valide'nin yazdığı Mutlu Prens adlı kitabı bu. Dördüncü baskı Arkadaş Çocuğun. üç doksan. Böyle inanmıyorsunuz. üç doksan.
Evet arkadaşlar, Mutlu Düşler Ülkesi. Biz bunu çok seviyoruz. Ee, böyle hani e, diyelim ki bir konu önünde kendisiyle e, barışık olma. Yani e, bu hikayede e, neyi e, bizden neyi çıkarmamızı istediğini falan söylüyor. Çilek Kitaplar yayınlamış. Bunu da çok seviyoruz. Bunu da on iki buçuk liraya almışız.
Evet arkadaşlar, Timaş Çocuğun Kıkır Kıkır adlı kitabı artık yani yani Nasrettin Hoca ileymiş. Yani artık herkes biliyordur bu kitabı.
Şöyle göstereyim ben size. Anlat.
Evet arkadaşlar, böyle. Bu dokuz doksan yani on lira. Evet arkadaşlar, her sayfada bir şey var. Resim var yani. Çok güzel. Şöyle güzel. Böyle bir kitap bu da.
Sıra bende mi?
Hı hı.
Gülüşün Lilisi diye bir kitap. Bunu da Abdurrahman Koç yazmış. Bunu da çok seviyoruz. Fiyatı ne yazık ki yazmıyor.
Evet arkadaşlar, Pembe Karlı Sihirli Krallığın Pembe Karlı Dağı bu. Çok güzel. Bu e, dokuz buçuk böyle dokuz buçuk lira görüyorsunuz.
Lira.
Çok güzel bir kitap bu da.
Evet, ben de elime hemen aldım. Şirin İş Dünyasını Nasıl Karıştırdın diye bir kitap. Aslında bu Şirin'in bizde set, seti var. Ee, ama e, o seti biz kuzenimiz Recep Han'a verdik. Bu arada onu çok seviyoruz. Öpüyoruz buradan. Ee, o yüzden tek bu kitabı bize verdi. Ee, diğer kitaplarını okumak istedi. dokuz yaş üzeri ve altı lira.
Ee, evet arkadaşlar, bir dakika. Şunlar devriliyor artık.
Tabletin şarjı azaldı. Bir dakika.
Azaldı. Evet arkadaşlar, şöyle seksen günde Devri Alem. Çok güzel bir kitap bu da. Bayağı bir güzel yani. Ben bunu seviyorum. Çok da seviyorum. Yani e, böyle çok güzel bir kitap. Türkçesi Melissa Cangino. Jules Verne yazmış bunu. Jules Verne'nin kitaplarına bayılıyoruz.
Kusura bakmayın.
Yani arkadaşlar çok bayılıyoruz. Çok güzel.
Fiyatı yazmıyor maalesef. Parkta Bir Kamera diye bir kitap. Çok güzel bir kitap. Maalesef e, bunun e, şeyi de fiyatı da yazmıyor. Şu an gösterdiğimiz bütün kitapları seviyoruz. Kitaplığımızdaki kitapları da seviyoruz ama dediğim gibi dakikalar çok kötü oluyor. Çok zaman.
Evet arkadaşlar, e, bunu ben anlatacağım.
Böyle kitaplardan korkan çocuk. Böyle otuz, otuz ikinci Can Çocuğun. Can Çocuğun en çok sevilen kitabı. otuz ikinci bassın. Böyle çok güzel.
Fiyatı. Söyledin mi fiyatını?
Fiyatı yedi liraymış. yedi lira.
Evet arkadaşlar, Jules Verne'nin yazdığı, yine Jules Verne'nin yazdığı Dünyanın Ucundaki e, Fener adlı kitabı.
Güzel.
E, dediğim gibi e, gösterdiğimiz kitapların hepsini severek okuduk ve okumaya devam ediyoruz. üç doksan yani dört lira.
Evet arkadaşlar, bu e, parmak kız parmak çocuk.
Pardon.
Çok güzel. Arkadaş çocuğun dördüncü basından. üç doksan bu da yine. üç doksan
Bu da e, bir dakika. Bu da arkadaş çocuğun üçüncü baskısı. Kusura bakma, özür dilerim. Devam et. Fiyatı yazmıyor sanırım.
yazıyor. üç doksan dedim ya.
Ha dedi, pardon, özür dilerim. Ee, Ali Püsküllüoğlu bunu <laughs> Türk yazmış. Ee, Ali Püsküllüoğlu Efsaneler diye bir kitap. Ee, bu da arkadaş çocuğun on ikinci baskısı. Hatta şurada bir yıldız var. Biz o yıldızı çok seviyoruz. Bunu da biz en pahalısı dört buçuğa almışız. Evet arkadaşlar, video e, kaldı mı orada?
Yok. Videomuz bu kadardı.
Videomuz buraya kadardı. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.